Çeşitli mecralardan telefonuma birçok yer geliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Fiyat düştü, acil, yarı fiyatına çekildi. yüzde altmış, yüzde yetmiş iskonto yapıldı. Yarına verilmesi gerekiyor. Hay hay, inceliyoruz, bakıyoruz. Yani fiyatı kımıldamamış yerinden ama fiyat düştü. Nereden düştü fiyat? Yani coşkulu bir piyasadayken beş yüz bin lira piyasa değeri olan yer bir milyona çıkmış. Alsatların çok hızlı olduğu bir bölge, lokasyonda. bir milyondan gerçek fiyatına dahi düşmemiş. yedi yüz bin lira gibi bir banda düşmüş. Çok acil, biz fiyatı bir milyondan yedi yüz bin liraya vereceğiz burayı. Hangi piyasada vereceksin? Yani her piyasada her fiyat geçerli mi? Yani bugün borsada yukarı doğru giden bir hisse senedini alırsın tepeden. Bir aşağıya vurduğu zaman sen üst seviyeden bu fiyatı satabilecek misin? Nereden düştü? Kime göre düştü? Lütfen fiyatlar önce şu piyasa ayarına bir gelsin. Ondan sonra gerçek geldiği noktadan eğer bir indirim yapacaksak biz onu konuşalım, onu tartışalım, insanlara da onu servis edelim. Ama olmayan bir fiyatı daha olmayan bir fiyata indiriyorsunuz. Bunun adına da indirim diyorsunuz. Bu sadece birbirimizi kandırmaktan başka öteye geçmez.